Bugün saçımı değiştirdim. Yani onu fark ettiniz kesin. Bugün gizlice takip edeceğim. Giyindi üzerine dedi ki ben bir yere gideceğim dedi. Nereye gideceksin? Ya bir, ya bir yere gideceğim işte dedi. İş görüşmesine gideceğim dedi. Bakalım onu takip edeceğim. Çünkü çok şüpheli davrandı. Ondan arkadaşlar belki iş görüşmesine gitmiyor olabilir. Yalan söylüyor olabilir. Birisi beni aldatıyor da olabilir. Ondan ben onu takip edeceğim. Üzerime bir şey giyelim. Gizli takip olacak. Çok heyecanlıyım. Bunu giyeceğim üzerime. Yok. Arkadaşlar güzel olmam lazım. Bunu giyeceğim. Tamam, bence bu güzel. Yok. Evet, bu yakıştı. Arkadaşlar bunu giydim. Hemen gizli takibimize başlayalım. Ajanmış gibi. O zaman arkadaşlar King hemen aşağı. King direkt arabasına binmiştir bile. Şimdi ben onu o zaman e, ilk baştan nereye gittiğine bakalım. Birinci katta görüşürüz. Allah. Arkadaşlar burada gizlice ses çıkarmam lazım çok da arkadaşlar. Burada. Alo efendim. Efendim. Arkadaşlar din, dinliyorum şu anda, ses kes, özür dilerim bu arada. Çocuklar yani bağırıyorlar birbirlerine. Tamam ben geliyorum ya, sen kafede duruyorsundur değil mi? Orası mı? Tamam ben geleceğim, dur. Ya bir yere uğrayacağım, ondan sonra gelirim. Tamam ben şirkete gidiyorum dedim ona. Ne çok arkadaşlar. Anne. Kim, kim ya, gidip şimdi kafasını vurmak zorunda kim demek istiyorum. Ama gelmiyorsun diye çok üzülüyorum ya. Hadi hızlı ol. Of, tamam geliyorum. Arkadaşlar bir sinir krizi bastı ya. O kim arkadaş? O kim? Kafası bulacak, bana yalan söylemiş. Ama sen biliyordun bu arada. Tamam çıkıyorum oradan bak. Çıktım. Ay Allah. Adım atmanı kapat. Arkadaşlar ben artık cidden sinirlendim ama. O kimdi ya? O kimdi? O kimdi arkadaşlar? O kimdi? O kim? Ya ben cidden artık yani, of, King'i takip edeceğim. Bakalım ne işler çeviriyor. O zaman King'in ilk gittiği yerde görüşürüz. Arkadaşlar geldi. Birinci kattayız. Onun çok istiyorum. Acaba çiçekçi nerede? Ha, tamam. İsmini gördüm de. E şey, çiçekçi nerede ee, acaba? Çiçekçi en sonda. Tamam teşekkürler. Çiçekçi ne yapacak çiçekçi de? Kesin bana çiçek alacaktır ya. Aşkım ya, kesin bana çiçek alacaktır beni mutlu etmek için. Ama inşallah öyledir. Hani oradaysa çok sinirlenirim ha, söyleyeyim. Bence öyledir, aşkım beni çok seviyor ya. Yok be, çiçek alacak bana.
Takip edelim. Tamam. Kadar takip ediyorum. Ama çok üzüldüm. Aa, çiçek şey var. Aa, bu çiçek galiba buradan çıkmış gibi. Neyse. Arkadaşlar. Temizliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ay, teşekkürler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben, ben bir tane mavi nereden alabilir miyim? Bunu tabii ki kredi kartıyla ödeyeceğim. Arkadaşlar, benim sevdiğim çiçekler o değil ki. Benim sevdiğim çiçekler sarı beyaz olanlar. Bana acaba başka deney yapma, başka mı almak istedi? İnşallah öyle bu arada. Bunları koyacağım. Öf. Ya bu arada ben sonra e, alsam ha? Şunu da koyalım. Olur tabii ki. Teşekkürler. Değil mi? Arkadaşlar bir dakika bana. Hmm. Onun arkadaşlar diğer durağında görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Bu kafeye geldi. Neden geldi bilmiyorum. Geldim. Hoş geldin. O kız kim? O kız kim? O kız kim? <laughs> Ne haber? İyiyim valla, senden ne haber? Ben de iyiyim, seni görmeli uzun zaman olmuş. Ben de seni. <laughs> Ay çok mutlu oldum ya. Seni çok seviyorum. Ben de seni. Bak sana çiçek aldım, benim sevdiğim. <gasps> Teşekkürler. Ay en sevdiklerim. Rica ederim, senin mutlu olmanı çok sevindim. <laughs> Peki ya bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin? Yalan mı söyledim? Cidden. Lara'ya. Evet yalan söyledim ama lütfen söyleme kimseye. Yani. Ama bana sakın söyleme yani Lara'ya. Tamam tamam ben seni çok seviyorum. Ben de seni. Beni öptün mü? Evet. <laughs> Arkadaşlar konuşamıyorum. Arkadaşlar bunu nasıl yapabilir ya? Arkadaşlar cidden hiç utanmıyor bile ya. Arkadaşlar biz on, on altı senedir evliyiz ve bana bunu yapması çok acımasız bir şey.
Buyurun, ne istersiniz? Ben bir tane çilekli pasta. Ben de kirazlı. Ben de ben de çilekli. Aynı. Sevgilim, aşkımla. Uuu. Sevgilisiniz galiba. Aslında değiliz. Evet. Ama sayılır, birbirimizi yani çok seviyoruz. Bunu da ben yiyeyim bari. Çok yakışıyorsunuz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Bay bay. Kahve içelim mi? Olur. Bir de kahve lütfen. Tamam. Ay çok güzel çiçeklerim. Gülbahar bahçesinden alınmış gibi. Zaten oradan aldım. <gasps> En sevdiğim yerden almışsın ya. Çok teşekkür ediyorum. Seni de çok seviyorum. Ben de seni. Hadi yiyelim. Benim eve gitmem lazım. Ee, hemen gelirim demiştim de. Kime? Lara ya. Kim olacak? Of ya ama ben seni çok istiyorum. Neden gidiyorsun ki ya? Ama sonra belki yine buluşuruz. Lara bir daha izin veririm ki geç kaldın diye. Hayır bir daha gidemezsin diye. İzin veririm ki. Şunlara bir şey pastası yapayım bari. Aşı pastası yapayım. Size. Sana daha doğrusu yaptım. <gasps> Teşekkür ederim. Hemen de işimi yerine getirdiniz. Rica ederim. Ne demek? <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok teşekkür ederim cidden. Rica ederim. Ne demek? Ama bir dahakine gel. Tamam tekrar gelirim senin yüzünden. Hoşça kal. Bay bay. Arkadaşlar ben artık ya dayanamıyorum. Ya dayanamıyorum arkadaşlar. Ben artık dayanamıyorum. Dayanamıyorum. King. Ee, Bismillah. Ay, King. Kim? Ee, Lara. Ee, sen ne yapıyorsun burada? Hiç sorma. Hiç sorma diyorum sana. Oo, ne oluyor? Her şey olanları gördüm. Seni de izledim. Sen ne yapıyorsun? Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun bu kız kim? Bak zaten saçına başına alarma. Yapma. Anlatabilirim. Anlatabiliriz. Artık benim kalbim kırıldı. Anlatabilecek bir şey yok artık. Video çekiyorum bak arkadaşlar da şahit arkadaşlar. Ben seni bir saattir izliyorum. Bana çiçekleri aldığını zannetmiştim. Sen ne yapıyorsun? Açıklayabilirim. Niye açıklayacaksın? Ne daha neyi açıklayacaksın? Söyle bana neyi açıklayacaksın? Neyi?
Neyi? Sen neyi açıklayacaksın? Neyi? Artık hiçbir şey açıklayamazsın. Ee, bismillah. Ne oluyor ya? Şimdi ayırmaya mı çalışıyorsun? Sen kimsin ayol, pardon ama sen kimsin? Sen kim? Bizim sevgilinin arasında karışıyorsun. Ne? O senin sevgilin mi? Evet. Ee, siz bana evliyiz demiş. Doğru mu bu? Ee, şey... Ee, eh, doğru. Ya ben sizi anlamıyorum ki. Siz ne yaptınız? Ufacık kadın üzmeye değmiyor ama. Ha? Sen kim oluyorsun da benim arkadaşım diyorsun? Arkadaş mı? Arkadaş ya. Biz birbirimizi uzun zamandır görmüyoruz. Şirket arkadaşıyız biz. Birbirimizi çok seviyorduk. Hep beraber çalışırdık. Evet, sadece ondan. Hep beraber çalışırdık. Onu çok özledim buradan taşınınca. Çok özlemiştim ondan. Sadece görüşmek istedik. Onun en yakın ilkokuldan arkadaşıyım ben. Beni çok seviyor. Biz sevgili değiliz. Aslında. Bana bir günde bile çiçek almamıştın. Ben mesela bir yere gittiğim zaman ben geri dönünce bana öyle bir şey yapmamıştın. Bu kıza neden yapıyorsun? Ben ders miyim? Hayatım bak bugün param yoktu. Söz veriyorum sana da alacağım en sevdiğin çiçekler. En sevdiğin çiçek ne? Hmm. Beyaz sarı olanlar doğru bildin. Seni çok seviyorum. Hepinize çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Ay aşkım. Seni çok seviyorum aşkım. Hadi artık eve gidelim. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar bir dakika ben burayı bitireyim. Arkadaşlar e, yani bir sıkıntı yokmuş. Ben bir anda bir şeylik var zannettim ama yokmuş. Kanalıma abone olup beğenmeyi, daha doğrusu like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Bye bye. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.